Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle on ikinci sınıf birinci dönem olan analitik düzlemde temel dönüşümler üzerinde duracağız. Ee, birinci dönem olduğu için A Y T'de kesinlikle çıkacak. Bu yüzden önemli bir konu. Bunu üç kısımda inceleyeceğiz arkadaşlar. Birinci bölümde öteleme dönüşümünü kullanacağız. Öteleme dönüşümü bir şeklin bir noktanın bir doğrultuda veya yönde yer değiştirmesine öteleme diyoruz arkadaşlar. Örneğin A noktası verilmiş olsun. X ekseni doğrultusunda iki birim sağa, bir birim yukarı öteleyelim. Önce bir A noktamızı işaretleyelim. bire üç noktası. Şurası bir olsun. Şurası üç olsun. Demek ki A noktası burada. Şimdi biz bu A noktasını x ekseni doğrultusunda iki birim sağa sağ ötelerken pozitif yönde öteleyeceğiz. iki birim sağa ötelediğimde bir, iki birim sağa öteledim. Y ekseni doğrultusunda bir birim yukarı, yukarı doğru öteleyeceğiz. bir, bir birim yukarı öteledim. Ve bu şekilde A üssü noktasını bulmuş oluyoruz. Yani A üssü noktasının koordinatları ne olmuş olacak arkadaşlar? iki, üçe dört olacak. Yani bire üç noktasının üzerine iki birim sağ ötelediğim için x ekseni doğrultusunda x'ini iki birim pozitif olarak alacağım. Y ekseni doğrultusunda bir birim yukarı ötelediğimizde yine onu da pozitif al- alacağım. Eğer aşağı öteleme durumunu olsaydı eksi bir. iki birim sola öteleme olsaydı eksi iki alacaktık. Bunu ilave ettiğimiz zaman yeni noktanın koordinatlarını bulmuş olacağız. A üssü noktasının koordinatlarını. Yani kaç oluyor o zaman? üç ve dört. Y'si de dört oluyor. Bakın yine aynı şekilde bulmuş oluyoruz. Öteleme dönüşümü ile şeklin konumu değişir. Biçimi, yönü, boyutu arkadaşlar değişmez. Evet, yeni bir sorumuz var. A B noktası analitik düzlemde dört birim sağa, üç birim aşağı ötelenerek noktası bulunuyor. A'nın koordinatları nedir? Yani A noktası bu. dört birim sağ, sağ x ekseni üzerinde öteleyeceğim. Pozitif yön sağ taraf. dört birim sağ öteliyorum. üç birim aşağı, eksi üç ve bu ötelemeden sonra bu noktayı buluyorum. Yani A üssü noktasını buluyorum. Eksi ikiye beş noktasını buluyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman ne oluyor? Apsisle apsisi topladığımda, apsise eşitlediğimde A buradan eksi altı. Ordinatla ordinatı topladığımda, ordinatı eşitlediğimde B de buradan nedir? sekizdir. A'nın koordinatları A'ya B idi. Yani eksi altıya sekiz olur diyoruz.
Evet. Bir A B C üçgeni verilmiş. Burada bir A B C üçgenimiz var. dört birim sağa öteleyeceğiz. iki birim aşağı öteleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar dört birim sağa ötelersek e, şekilli bir soru olduğu için direkt üzerinde dört birim sağa bir, iki, üç, dört birim sağa. iki birim de aşağı öteliyorum. bir, iki, yani yeni A noktasının koordinatı burası olacak. Şöyle gösterelim. A üssü olarak gösterelim bunu. Evet. B noktası da yine dört birim sağa bir, iki, üç, dört buraya gelecek. iki birim aşağı alıyorum. bir, iki, demek ki B üssü dersem burası olacak. C noktası da bir, iki, üç, dört birim sağa geldim. bir, iki birim aşağı geldim. C üssü noktası da bu olacak. Oluşan yeni üçgenimiz bu. Şekil aynı. Sadece biraz yer değiştirdik. Evet. Bir başka sorumuz. D doğrusu x ekseni doğrultusunda iki birim sağ, y ekseni doğrultusunda üç birim yukarı ötelediğimizde oluşan doğrunun denklemi nedir? Şimdi arkadaşlar D doğrusu üzerindeki bir noktanın koordinatları A noktası olsun ve bu A noktası da x bir y bir olsun koordinatlarımız. Bunu x ekseni doğrultusunda iki birim sağa öteleyeceğiz. Oluşan noktada x iki y iki olsun. Evet, x birin üzerine iki birim sağa öteledim. Kime ulaştım? x ikiye ulaştım. y biri üç birim yukarı öteledim. Ne oldu? y iki oldu. x bir noktası x iki eksi ikidir. y bir de y iki eksi üçtür. Bu nokta yani A noktası D doğrusu üzerinde olduğu için denklemi sağlar. Yani x gördüğüm yere bunu yazacağım. Y gördüğüm yere de bunu yazacağım. üç, iki, y iki, eksi üç, eksi altı eşittir sıfır. üç x iki eksi altı, iki y iki eksi altı, eksi altı eşittir sıfır. Artık bu x iki ve y iki yerine x ve y yazarsak üç x artı iki y. Şurada da kaç yapıyor? Eksi on sekiz eşittir sıfır. Aradığımız doğrunun denklemidir. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Hocam her seferinde biz bunu böyle mi yapacağız? Yani böyle uzun uzun mu yapacağız diyebilirsiniz. Bakın şöyle kısaltabiliriz. Normalde noktayı ötelerken iki birim sağa ötelerken ne yapıyorum? Artı iki ekliyorum. Y ekseni de üç birim yukarı eklerken y'sini üç ekliyorum. Ama bakın burada doğruyu ya da başka bir eğriyi ötelerken tam tersini yapacağım. Yani sağa ötelerken çıkarma işlemi yapacağım. Sebebi de bu. Buradan geliyor bakın. Sırf geldiği yeri görün diye bu şekilde uzun uzun yaptık. Yani ne diyeceğiz? iki birim sağa, yani pozitif yönde ötelerken x yerine demek ki x eksi iki sağa ötelediğim zaman. Yukarı ötelediğimde de y yerine ne yazacağım? Y eksi üç. Noktayı ötelerken üç birim yukarı üç ekliyorduk ama bir eğriyi ya da doğruyu ötelerken bu şekilde, sebebi de bu. Yine aslında aynı yerden geliyor. Bunu kullanarak kısaltabiliriz. Evet. Doğru iki birim sola üç birim yukarı ötelendiğinde, bakın iki birim sola öteleyeceğim. O zaman x yerine sola doğru ötelerken x artı iki yazacağım. üç birim yukarı. Y yerine o zaman y eksi üç yazacağım. Ve bu durumda bunları yazdığım zaman bu doğruyu ötelemiş olacağım. iki artı y yerine de y eksi üç yazıyorum. Eksi k eşittir sıfır. İşlemi yaptım. Şimdi diyor ki elde edilen doğru P noktasından geçiyor. P noktası o halde bu doğrunun üzerindedir. Denklemi sağlar. X yerine K yazalım. Y yerine eksi iki yazalım. Şurası da artı bir yapıyor. Eksi K eşittir sıfır. Demek ki iki K eksi K K eksi bir karşıya bir olarak atarsak K da buradan ne gelir? bir gelir diyoruz. Evet. Bir diğer sorumuz parabolü x ekseni doğrultusunda üç birim sola. O zaman x yerine arkadaşlar üç birim sola gidiyorsam x artı üç yazacağım demektir. Y ekseni doğrultusunda bir birim yukarı, yani y yerine de y eksi bir yazacağım demektir. Parabol denklemi ne olur? Y yerine y eksi bir, x yerine x artı üç, İşlemi düzelteceğiz burada. iki, şunun açılımını yapalım. X kare artı altı x artı dokuz eksiyle çarpayım. Buradan da y eşittir iki x kare artı on iki x, x çıktı on bir x artı on sekiz, üç çıktı on beş, eksi bir artı bir diye geçti. Bir de burada birim vardı iki. Yani y buradan ne geliyor arkadaşlar? iki x kare artı on bir x artı on yedidir deriz. Evet, öteleme dönüşümü bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.